Hayat çok pahalı.
Bugün Türkiye'de neler oldu? Murat Övüç lüks hayatına ara vererek dolmuşa bindiği anları paylaştı. İstanbul'da aylık 120 bin lira kira veren kişinin evi gündem oldu. Fenomen Gizem Bağdaçiçek müstehcenlik suçlamasıyla gözaltına alındı. Evlendikten sonra iş hayatına dönmek isteyen annenin serzenişi gündem oldu. Bir temizlik görevlisi çöpe atılan yavru kedileri kurtardı. Yozgat'ta restorandan aldığı yemeği yavrularına götüren köpek viral oldu. Ankara'da okula gitmeye çalışan küçük bir çocuğa başıboş sokak köpekleri saldırdı. SadettinSaran 0 derecede buz gibi suya girdi. ÖzgürÖzel'in Tanju Özcan'a hoş geldin dediği anda partili birinin el hareketi dikkati çekti. Gebzeli bir grup genç Marmaray'da andımızı okudu. Bir zincir markette çıkan Osmanlı-Türkiye tartışması gündem oldu. FatihAltaylı gündüz kuşağı programlarına tepki gösterdi. Hoca Adnan Bilaç, kadının koku sürmesi caiz değildir. Bir erkeğin bu kokuyu alması o kadınla zina etmesiyle aynıdır dedi. Züftü Şirin'in eşi nafaka davasından vazgeçti. Polat çiftinin namaza başlayıp Kur'an okuduğu öğrenildi. Diyarbakır'da bir bulvara Şeyh Said adı verildi. 2023'ün en iyi filmi Oppenheimer oldu. İstanbul'da bir aile çocuğunu otobüste unuttu. 95 bin liralık akıllı tuvalet viral oldu. Seyahat acenteleri Süper Kupa finali ve Umre için paket tur düzenlemeye başladı. Hazreti Mevlana'nın 750. Vuslat Yıl Dönümü etkinlikleri başladı.